Bu videoda sizlerle beraber Huawei Nova 11 Pro'yu detaylıca inceleyeceğiz. Bu telefon kutusunun içerisinden çıkan 100 wattlık şarj adaptörüyle inanılmaz hızlı bir şarj performansını bizlere sağlıyor. Ve aynı zamanda Huawei telefonlarda ilk defa görmüş olduğumuz arka tarafında vegan deri kaplamasıyla beraber dikkat çekiyor. Ve son olarak ise harika bir kamera sistemiyle beraber geliyor. Arka kamerası 50 megapiksel, ön kamerası ise 60 megapiksel, selfie severler için inanılmaz bir performansı olduğunu söylemek istiyorum. Detaylı olarak zaten inceleyeceğiz. Şimdi isterseniz gelin yavaştan videoya başlayalım. Öncelikle bu cihazı satın almak isterseniz aşağıya bir link bırakıyorum. Cihazı buradan satın alabilirsiniz ve aynı zamanda özelde bir kod var. Bu kod yardımı ile biraz daha indirimli alabilirsiniz ama tabii ki belirli bir süre için geçerli. Ve aynı zamanda bu telefonun bir de Pro olmayan versiyonu var arkadaşlar. Eğer Pro versiyonu sizler için biraz pahalı geliyorsa Nova 11 versiyonuna da göz atabilirsiniz. Şimdi her zaman olduğu gibi incelememize gövdesiyle başlayalım isterseniz. Vermiş olduğu hissiyat gerçekten güzel. İlk defa bir Huawei telefonda vegan deri kaplaması görüyoruz ve bana teste gelen cihaz yeşil renkte, bir hayli dikkat çeken bir rengi olduğunu söylemek istiyorum. Ve arka taraf aslında dokulu. Şu şekilde parmağınızı ileri geri yaptığınız zaman bu Nova baskılarını hissedebiliyorsunuz. Bu da premium hissiyatı daha da yükseltmiş. İsterseniz siyah rengi de bulunuyor. İster yeşil ister siyah olmak üzere iki farklı renk seçeneği bizlere sunulmuş. Telefon 188 gram ağırlığında ve 7.88 mm kalınlığına sahip arkadaşlar. Arka tarafı yeşil olduğu için yan tarafları da yeşil konsepte geliyor ve aynı zamanda telefonu açtığınız zaman duvar kağıdı da yine yeşil, yani böylelikle güzel bir harmoni içerisinde geldiğini söylemek istiyorum. Sağ tarafına geldiğimiz zaman burada bir tane güç tuşumuz var. Hemen üstünde ses yükseltme ve ses alçaltma tuşları gözüküyor. Üst tarafında bir hoparlör ve bir mikrofon. Sol tarafında herhangi bir şey yok. Alt tarafına geldiğimiz zaman ise bir hoparlör, bir mikrofon ve USB tip C giriş bizlere sunulmuş. Yan tarafına geldiğimiz zaman bir tane sim kart yuvası var ancak bir SD kart girişi bizlere sunulmamış. Şimdi gelelim ekran kısmına. Burada kavisli ve köşeleri oval bir ekran görüyoruz arkadaşlar. Buradaki bu hissiyatı beğendim. Klasik bir Huawei imzası ekran olduğunu söylemekte fayda var. Kunlun Glass ile geliyor. Bu da Huawei'nin verilerine göre tam 10 kat düşmelere daha dayanıklı bir ön cam performansı olduğunu söylüyor bizlere. Ve 6.78 inçlik OLED 120 Hz yenileme hızı olan bir ekranla beraber karşı karşıyayız. İsterseniz ayarlar kısmından bunu düşürebiliyorsunuz. 60 ila 120 arasında değişmesi burada sizin elinizde. Aynı zamanda Full HD Plus çözünürlüğüne sahip, yani 26.552'ye 1200 piksel çözünürlüğü var. 1 milyar rengi destekliyor. DCI P3 renk gamutu bulunuyor. Tam 1 milyar rengi destekliyor. Ekran kasa oranına geldiğimiz zaman %91 bir ekran kasa oranımız var. Gerçekten güzel ve keyifli bir ekran. Aynı zamanda 429 ppi yani piksel yoğunluğu da bulunuyor. HDR10 Plus'ı da destekliyor. Ekranın sol üstüne baktığımız zaman burada iki tane kamera var. Bunların detaylarından size zaten birazdan bahsedeceğim. Ve aynı zamanda ekranın içine gömülmüş olarak bir parmak izi okuyucu bulunuyor. Çalışma performansı başarılı. Aynı zamanda siz isterseniz güvenlik olarak yüz tanımayı ve parolayı da aktif hale getirebiliyorsunuz. Teknik özellikler kısmına geldiğimiz zaman işlemcisi 6 nanometrelik Qualcomm'un SM7325 Snapdragon 778G 4G olan versiyonu. CPU olarak ise buraya detayları koyuyorum. GPU'da ise Adreno'nun 642L grafik işlemci birimi bulunuyor. Geekbench 5 testine baktığımız zaman CPU'da single core'da 778, multi core'da ise 2947, Compute OpenCL'e geldiğimiz zaman ise burada 2236 gibi bir veri bizleri karşıladı arkadaşlar. Burada her zaman yaptığım bir test var. PUBG üzerinden, bunu biliyorsunuz. Burada oyunu 18.42'de başladım ve pilim %93'tü. Sonrasında yarım saatlik bir oyun bittikten sonra saatler 19.14'ü gösterdi ve pilim %85'e düştü arkadaşlar. Yani burada kısaca özetlememiz gerekirse yarım saatlik bir oyunda %8'lik bir pil düşüşü yaşadık. Burada ise cihazın sıcaklık performansı 36-37 derece civarında olduğunu söylemek istiyorum. Telefonda bulunan hoparlör kısmına geldiğimiz zaman özellikle oyun oynayan kullanıcıların merak ettiği noktalardan bir tanesi tabii ki buradaki ses performansı. Ses performansı PUBG'de gerçekten iyiydi. Zaten stereo bir hoparlör var. Gövdesini anlatırken göstermiştim. Üst ve alt tarafta hoparlörler bulunuyor. Saldırının nereden geldiğini ya da bir şeyin yaklaştığını rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ses kalitesi ve ses yüksekliği gayet tatmin edici seviyelerde. Şimdi gelelim kamera kısmında. Bu tasarım aslında Nova 10 tasarımıyla beraber gelmişti ilk olarak. Biliyorsunuz bir tane ana büyük kamera var. Alt ve üstlerde iki tane kamera var arka tarafta. Ana kameramız 50 megapiksel 27 mm'lik görüş açısını sağlıyor. F1.9 diyaframı var ve aynı zamanda dual piksel otomatik odaklama performansı çalışıyor. 8 megapiksel ultra geniş açıya sahip olan bir lens var. 112 dereceyi bizlere sağlayabiliyor ve aynı zamanda makro çekimleri de sağlayabiliyor. Diyafram değeri ise f2.2 arkadaşlar. Bir tane de portre yani derinlik kameramız var. Bu da 2 megapiksel. Diyafram değerimiz olarak ise 2.4 diyafram değerini bizlere sağlayabiliyor. Siz burada tabii ki isterseniz telefonla beraber açıklık menüsüne geldiğinizde diyafram açıklığını sanal olarak değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz f0.95, isterseniz f16 arasında çeşitli bir ayarlamalar gerçekleştirilebiliyor. Ve bununla ilgili olarak gece modu, portre modu, fotoğraf, video, vlog modu yani aynı anda iki kamerayı kullanabilme ve aynı zamanda çeşitli profesyonel çekimlerde bulunuyor. Zaten arka tarafta bir takım fotoğraflar ve zoom değerlerini burada sizlerle paylaşıyorum. Detaylar bu şekilde. Arka kameranın video performansına geldiğimiz zaman 4K 30 FPS ya da 1080'de 60 FPS video çekimini bizlere sağlayabiliyor. Super Slow Motion olarak 720p'de 960 FPS'i sağlayabiliyor ki gerçekten güzel. Aynı zamanda bir titreşim engelleyici de bulunuyor arkadaşlar. Bu titreşim engelleyicinin performansına gelin hızlıca bir göz atalım.
Evet, şimdi her zamanki merdiven testimizi farklı bir lokasyonda gerçekleştiriyoruz. Ultra geniş açıda normal yürüyüşte tek elle telefonu tutarak çekimi gerçekleştiriyorum. Şimdi ise burada düz bir yolda yürüyorum. Hatta bir de zoom yapalım. Şimdi ise 1x'e aldım. Standart lenste tek elle çekimi yaparken işte performans bu şekilde, bayağı da bir rüzgar esiyor. O yüzden belki rüzgar sesi geliyor olabilir.
Gelelim ön kameraya. Ön kamera gerçekten önemli çünkü Nova 10 da böyleydi. Ön kamerasında 60 megapiksellik bir selfie kamerası bulunuyor. Otomatik odaklaması var ve aynı zamanda 3 farklı açıyı bizlere sağlayabiliyor. Bu lensin diyafram değeri ise f2.4 ve aynı zamanda yan tarafında bir tane portre lensi bulunuyor. Bu 8 megapiksellik bir lens.
2x optik ya da 5x dijital zoom olarak burada çekimleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da yaklaşık olarak 52 mm tekabül ediyor arkadaşlar. Diyafram değeri ise f2.2. Ön kameranın video performansına geldiğimiz zaman ise 4K'da 30 FPS, 1080'de 30 FPS, yine titreşim engelleyicili bir performansı bulunuyor. Burada da yine 3 farklı zoom seçeneği var. Ultra geniş, standart, 2x olmak üzere çeşitli zoom performansı burada bizlere sunulmuş.
Evet, şimdi ise ön kamerayı test ediyoruz. Tek elle çekim yapıyorum. Gördüğünüz gibi ön kamerada titreşim performansı böyle. Bir de aynı zamanda çeşitli zoom seçenekleri de var. Şu anda 0.8'e aldım. Bir de 2x'i var ki 2x bayağı ciddi şekilde yakın oluyor. Gördüğünüz gibi ciddi bir zoom var. Yine ultra genişi aldım ve performans işte aynen bu şekilde.
Telefonun pil performansına geldiğimiz zaman ise burada 4500 mAh'lik bir pil var. Zaten videonun başında sizlere söylemiştim. 100 watt'lık bir adaptörle beraber geliyor. Ultra hızlı şarj veya turbo şarj, artık Huawei bunu turbo şarj demiş ama bunu destekliyor. Aynı zamanda kablosuz şarjı ve ters şarjı da destekliyor. Benim burada yaptığım bir takım testler oldu. Telefonun pilini tamamen bitirdim. Tamamen kapandı. Telefonu 100 watt'lık adaptöre bağladığımda ilk 10 dakikada şarjımız %55'e yükseldi. Bir 10 dakika daha geçti. Yani toplamda 20 dakikada %87'ye ulaştık. 28 dakikada ise telefonumuz burada %100 oranında tamamen doldu. Burada Huawei'nin verilerine baktığımız zaman ise 10 dakikada %60, 20 dakikada ise %100 olarak şarj değerlerini gösteriyordu. Muhtemelen pilin tamamıyla bitmiş hali değildir. O yüzden böyle bir fark olduğunu düşünüyorum. Burada 100 wattlık adaptörü taktığınız zaman ilk olarak turbo şarj başlamıyor. Onun için burada ekranın sol üst tarafından şöyle aşağı kaydırmanız lazım ve turbo modu açmanız lazım. Burada bir uyarı geliyor ve daha hızlı ısınabilir tarzında bir uyarı var. Bunu kabul ettikten sonra hızlı bir şekilde şarj başlıyor ve burada telefon ne kadar ısındı bunu da merak ettiğim için ölçtüm. Yaklaşık 41 dereceleri gördü arkadaşlar. Telefon %80 bandındaydı burada testi yaptığımda. Bağlantı konusuna geldiğimiz zaman ise Bluetooth 5.2 ile beraber geliyor. SBC, AAC ve en önemlisi LDAC ses aktarım kodeği, yani en iyi kodeklerden biri olan LDAC bu telefonda bulunuyor. Böylelikle üst segment bir kulaklık aldığınız zaman ses aktarımı olarak en iyi performansı yaşayabiliyorsunuz. Telefonda 5G desteği olmadığını hatırlatmakta fayda var. NFC'si bulunuyor ve aynı zamanda Wi-Fi 6'yı da desteklediğini de söylemek istiyorum. Şimdi ise gelin tabii ki herkesin aklındaki olmazsa olmaz soru, bu telefonlarda Google servisleri çalışıyor mu? Çalışıyorsa nasıl çalışıyor? Cevabımız evet arkadaşlar, çalışıyor. Third party bir uygulama var. Zaten videolarımı izliyorsanız biliyorsunuz, detaylı olarak hep anlatıyorum ama koymazsam sonrasında soru işareti oluyor. O yüzden tekrardan açıklıyorum sizlere. Telefonunuzda Huawei App Gallery'ye girdiğiniz zaman buraya örneğin YouTube yazıyoruz. YouTube yazdığımızda karşımıza Gbox isimli bir uygulama geliyor. Bu uygulamayı kurmamız gerekiyor. Uygulamayı kurup Google şifremizi buraya girdikten sonra aklınıza gelebilecek tüm Google uygulamaları, G Drive, Gmail, Google haritalar vesaire gibi tüm Google hizmetlerini sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve tabii ki buna YouTube da dahil, YouTube üzerinde de herhangi bir problem yok. Bunlara ek olarak Teams, Zoom, Netflix, Airbnb gibi diğer uygulamalarda yine burada G-Box üzerinden indirilebiliyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda Huawei App Gallery'de Getir, Hepsi Burada, Trendyol, Sahibinden.com, bankalar, işte Garanti Bankası, Yapı Kredi gibi bankaların uygulamaları da Huawei App Gallery'nin içerisinde native yani dahili olarak da bizlere sunuluyor. Ve son olarak da kutu içeriğinden bahsedelim hızlıca. Tabii ki telefonun kendisini görüyoruz. Bir tane şeffaf kılıf çıkıyor. Bir tane sim iğnesi, 100 wattlık bir şarj adaptörü ve USB tip A'dan tip C'ye bir şarj kablosuyla beraber bizlere sunuluyor bu cihaz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.